Gayrimenkul yatırımlarından herkese merhaba. Bugün Sancaktepe'nin gözdesi Dap Space Center sitesindeyiz. Dap Space Center sitesinin 215 metrekare brüt alana sahip olan en büyük dairesindeyiz. Burası satılık arkadaşlar. Toplam 175 metrekare kullanım alanına sahip olan dairemizin salonundayız şu anda. Gördüğünüz gibi salonu tam tamına 40 metrekare. Dekorasyonunda kullanılan duvar kağıtları ithal, antibakteriyel ve nefes alan cinste duvar kağıtları. Tüm boyalar Jotun kullanılmış durumda. İsterseniz bir de diğer odalara bakalım. Dairemizin çelik kapısından girdikten sonra bizi bir oda büyüklüğünde olan hol karşılıyor. Holde ilk etapta gördüğümüz portmantolarımız yeni sahiplerinin kullanımına bırakılmış. Ve muhteşem mutfağa geldik. Mutfağımız bir ailenin rahatlıkla yemeğini yiyebileceği bir yemek alanı size sunuyor. Diğer taraftan oldukça büyük mermerden yapılmış bir tezgah, ankastre fırınımız ve evin bütün dolaplarının dışında artı olarak daireye katılmış olan, mutfağa katılmış olan ek dolaplarımızla birlikte sizi karşılıyor. Mutfağımızdan balkona doğru çıktığımızda bizi aslında sitenin şerefiyeli cephesinde ortak alana bakan, ortak havuzlara, süs havuzuna bakan bir balkon karşılıyor. Buyurun. Balkonumuz oldukça büyük, oldukça geniş ve oturduğunuz zaman içinizi açan ferah bir yapıya sahip. Yine buradan oturma odasına geçebiliyoruz. Tüm pimapenlerimiz, bunu söylemeden geçemeyeceğim. Tüm pimapenlerimizde sineklikler mevcut. Bu odaya geldiğimizde burası küçük oda olarak tabir ediyoruz biz. Bu küçük odada misafirleriniz geldiği zaman veya bakıcınız olduğunda onların konaklaması için bir alan verebiliyorsunuz kendilerine. İsterseniz bir de genç odasına gidelim. Yine zevkli ev sahiplerimiz genç odasını da çok güzel dizayn etmişler. Duvarlarda duvar kağıtlarımız var. Aynı şekilde ithal, nefes alabilen, antibakteriyel özelliklere sahip olan duvar kağıdı. Buradan fark ettiyseniz arka cepheden de ışığı alan, bir tarafta gün doğumunu, bir tarafta gün batısını gördüğünüz bir daireden bahsediyoruz. Hadi ikinci genç odasına gidelim bir de. Burası da evin prensesinin odası. Yine aynı özelliklere sahip duvar kağıdıyla dekorasyonu yapılmış. Arka tarafta bir balkona sahip olan, balkona istediğiniz gibi buradaki iki tane pimapen kapıyı açtığınızda her sabah kalkınca buradan dışarıya bakıp nefes alabileceğiniz bir alanda sağlıyor size bu genç odası.
Diğer odalara giderken basmaya kıyamadığım ithal birinci sınıf ahşap parkelerimizin de üzerinden geçiyorum. Hadi isterseniz bir de yatak odası tarafına gidelim. Tabii yatak odasına geçmeden önce burada ortak bir tuvaletimiz var. Normalde burayı bir sauna olarak da kullanabiliyorsunuz. Küçük bir alan veya ardiye olarak da kullanabilirsiniz. Yine hemen yan tarafına geçtiğimizde, holden içeriye girdiğimizde ortak banyo tuvaleti görüyorsunuz. Ortak banyo tuvaletimizde bizi bir duşakabin ve vitra, banyo armatürleri, banyo dolapları karşılıyor. Buradan çıkarken size bir detay daha vermek istiyorum. Bu bölgede görmüş olduğunuz dolap aslında dolap değil. Ahşap olarak yapılmış, muhteşem, saklanmış bir çamaşır makinemiz var. İsterseniz bir de yatak odasına girelim. Yatak odası ebeveyn banyo tuvaleti de dahil olacak şekilde. Oldukça büyük bir yatak odası. Yine arka taraftan ışığı alıyor. İki kişilik bir yatağı rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir komodini rahatlıkla sığdırabiliyorsunuz. İsterseniz bu bölgede bir berjer takımıyla oturup akşamları yatmadan önce kitabınızı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bitişi mutfakta yapmak istiyorum çünkü benim çok hoşuma gitti. Herhalde ailelerin en fazla zaman geçirmek isteyecekleri yerde mutfak. Bu daire satılık arkadaşlar. 215 metrekare toplam brüt alana sahip olan, 175 metrekare net kullanım alanına sahip olan, muhteşem dekorasyonlu ve dekorasyon için hiçbir masraf etmeniz gerektirmeyen, direkt taşınabileceğiniz hazır dairemiz için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Muhtemelen şurada bir yerde telefon numaralarımız, sosyal medya hesaplarımız çıkacak. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Yayınladığımız videoları sonuna kadar izlemeyi atlamayın lütfen. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla, sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı eksik etmezseniz çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın.